Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Vestel Doğa Flora klimanın e, internete bağlanma işlemini gerçekleştireceğiz. Nasıl internete bağlıyoruz bunları göreceğiz. Şimdi bunun için Vestel'den Evim uygulamasına giriş yapıyoruz. Burada size kullanıcı oluşturmanızı isteyecektir. Önce bir kullanıcı oluşturuyorsunuz. Bizim daha önceden kullandığımız e, için biz zaten kullanıcı oluşturmuştuk. Burada buzdolabını görebiliyorsunuz. Yine bizde Vestel e, Wi-Fi teknolojisine sahip olduğu için burada. Bulaşık makinesi şu an kapalı olduğu için online değil. Bulaşık makinemiz de vardı. Şimdi burada e, yapmamız gereken işlem artı butonuna basıp burada cihaz ekle diyoruz. Cihaz ekleden devam et diyoruz. Daha sonrasında burada cihaz tipi çıkıyor karşımıza. Klima diyoruz. Burada Flora, Doğa ve Buz serisi Vega Plus şeklinde e, klima türleri çıkıyor aslında. Burada sizin için sizin klimanız hangisi ise onu seçmeniz gerekiyor. Bizimki Flora Doğa olarak geçen bu klima seçiyorum. Devam et diyorum. Burada zaten sizi uyarıyor. Diyor ki Wi-Fi tuşuna beş saniye basılı tutun. Ekranda C F mesajı görünecektir diyor. Kumandada Wi-Fi tuşu bulunmuyorsa e, soğut tuşuna basın, ardından turbo tuşuna basın, sonra hissede arda arda üç defa basın diyor. Şimdi biz bu klimayı yeni aldığımız için bizim kumandamızda Wi-Fi tuşu mevcut. Şimdi burada Wi-Fi tuşuna basıyor olacağız. Şimdi şöyle göstereyim kumandamızı da. Şuradaki kırmızı tuşumuz Wi-Fi tuşumuz. beş saniye şu anda basıyorum. Evet, hiçbir şey olmadı. Şu klimamızı bir kapatalım. Klimamızı tekrar açtık. Şu an Wi-Fi tuşuna beş saniye basılı tutuyorum. Ee, şurada Wi-Fi etkin gibi gözüküyor kumandada. Bir deneyeceğim şansımı. C F yazısı çıkmadı. Devam et diyorum. Burada bizde ağı soruyor. Yani burada bir ağa bağlanmanız gerekiyor ve orada şifresini isteyecektir. Şimdi burada önemli olan noktalardan birisi ağınızın e, mutlaka iki buçuk G gigahertz hızına e, bağlanmanız lazım. beş gigahertz'lik bir banttaysanız sistem bunu desteklemiyor. Klima diyelim.
Burada diyor ki e, bulamadık diyor. Yani biz bu eşleştirme işini gerçekleştirememişiz. Bunun için klimamız e, bulamadı. Şimdi burada şöyle yapalım. Evet, siz burada odalarınızı verebilirsiniz. Şu anda mesela cihaz, e, cihazı bulamadım dedi. Eşleştirme yapılmasına rağmen. Şimdi diyor ki Wi-Fi tarafına geçin diyor. Oradan diyor cihazı bulabiliyorsanız direkt cihaza bağlanın diyor. Klima cihazımız bu. Direkt klimanın Wi-Fi'sine bağlanmaya çalışıyorum şu an. Eşleştirme açık olduğu için. Şu anda direkt klimaya bağlandım. Böyle de yapabilirsiniz. Devam et diyorum. Cihaz kurulumu tamamlanıyor diyor. C F'de e, cihazın Wi-Fi'si açık olmuş oldu. Burada bekle, e, girdik, seçtik. Şu anda kurulum tamamlanıyor diyor. Yaklaşık bekleme süresi dört dakikadır dedi. Muhtemelen protokolleri aktarıyor. Bekleyelim. Yani biraz zor bağlandık. Enteresan bir şekilde kumanda mı görmüyor sistemi? Ama e, birkaç defa aç kapat yaptığımızda beş saniye Wi-Fi tuşuna bastığımızda Wi-Fi aktif oldu. C F yazısını gördük. Evet, şu anda e, bağlantımızı yaptık. Bakalım uygulamaları gelmiş mi? Evet, gelmiş. Çok enteresan bir şekilde gelmiş. Şu anda e, çevrim dışı görünüyor tabii. Bakalım klimamıza online. Ha, önce aktivasyon tabii bu Vestel'de var. Yani bir kere eşleştirdikten sonra istediğiniz internetten bu arada bağlanabiliyorsunuz. Sadece e, bir aktivasyon yapmak gerekiyor. Bu ilk defa olduğunda ondan dolayı yeşile dönmemişti. Evet, şu anda klimaya girdim. Elimde kumanda vesaire yok. Soğutmadayız. yirmi beş derece yaptım. yirmi beş derece oldu. Kanat hareketleri oynatabiliyor muyuz? Evet, kanat hareketi de yaptırabiliyoruz. Süper.
Burada nem alma diyelim. Şu an nem alma e, moduna girdi. Akıllı fatura var. Evet, akıllı fatura özelliği. E, burada limit elli diyelim. Tek zamanlı mesken. Sistem burada size hani elli liraya geldiğinde bildirim atacak. E, tüketim verilerimizi ve falan göreceğiz. Şu an nem alma modunda. Burada biz e, kullandıkça burada bizim tüketimimiz buraya yansıyacak ve bize ne kadarlık bir maliyeti var klimamızın. Bunu gün gün görebiliyoruz. Mod açıklamalar, akıllı fatura, zamanlama fonksiyonu, isterseniz zamanlayabiliyorsunuz. Ee, ek özelliklerde ne varmış? İyonizer var. Ee, genel olarak burada birçok işlemi yapabiliyorsunuz. Mesela şu an soğutmaya bastım. Soğutmaya bastığımda soğutma açılacaktır. Şu anda e, soğutma açık. Kanat hareketini de ayarlamış olduk. E, mükemmel aslında. Oda sıcaklığı yirmi beş dereceymiş. Oda sıcaklığını da ölçüyor. E, evet. Genel olarak bu şekildeydi. Bağlandık. Telefondan istediğimiz gibi yönetebiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz e, tabii keseceğim videoları. Biraz meşakkatli oldu ama bağlanmayı başardık. Hani siz de belki e, böyle problemler yaşayabilirsiniz ama tekrar tekrar denediğinizde bu sorunu çözmüş olacaksınız. Ve aynı zamanda dışarıdasınız diyelim, evinizin serin olmasını istiyorsunuz. Uzaktan e, bastığınızda tek tuşla klimanızı açabilirsiniz. Hatta şöyle yapalım, klimamızı kapatalım. Bunu denemedik. Evet, şu anda klimamızı kapattık. Şu anda kendini de kapattı ve dinlenme moduna geçmiş oldu. Burada evim uygulamasıyla. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımızı beğenerek abone olabilir, videomuzu paylaşabilirsiniz. E, mutlaka e, yaşadığınız sorun ya da sıkıntı varsa yorumlarda belirtmenizi rica ederim. Sağlıklı günler, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.